Yalova Aronyası tescil aldı, kadın çiftçiler organik üretime başladı, yeni ürünlerle hedef dünya pazarı. Tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliğiyle üretime başlayan Yalovalı girişimci kadın çiftçiler, aronyadan yaptıkları farklı ürünlerin satışına başladı.
Biz on altı ortaklı bir kadın kooperatifiyiz. on altı ortağımızın hepsinin ortak noktası hepimiz aronya üretiyoruz.
Marcel Aronya ve Tıbbi Aromatik Bitkiler Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi'nin ürettiği aronya çayı, sirkesi gibi ürünleri internetten almak da mümkün.
En çok online satışlarda e, hareketimiz var. Bir de birkaç e, güzel girişimimiz oldu. Bazı zincir marketler, onlar da destek vermek için, bu kadın girişimine destek vermek için, e, organik üreticiye destek vermek için. Aynı zamanda tabii ki e, Yalova aronyası yetiştirdiğimiz aronya, coğrafi işaretli. E, onların da hani buna da önem vermesiyle e, birkaç ayrı e, kanaldan yürümeye gayret ediyoruz.
Kooperatif Başkanı Naz Tezcan, kadınların aronya üretimine başlama sürecinde Yalova İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitüsü'nün büyük desteğini aldıklarını belirtti.
Çok büyük bir şansımız Yalova'da olmamız, Atatürk araştırmanın e, imkanlarını kullanıyor olmamız, burada çeşitli şekillerde kurutma denemeleri yapmamıza bize destek oluyorlar. Yani onlar da bu kadın girişimini güzel destekliyor. Gene aynı şekilde araştırmanın hemen yanında İl Tarım Müdürlüğü var. Oradaki hocalardan da destek alıyoruz. Çeşitli denemeler yapıyoruz.
Kooperatif üyeleri arasında ziraat mühendisi de var, Fransızca öğretmeni de.
Tarım Müdürlüğümüzün hibesinden hepimiz aldık. Tüm kooperatif ortaklarımız ve bizim dışımızda Yalova'da birçok çiftçi bundan faydalandı.
Süper kadınlar, süper meyve olarak da anılan aronya ile tarımsal üretime başladı, ekonomiye katkı sağladı.
Doğaya döndük. Organik üretimine giriyoruz. Ee, büyük hedeflerimiz var aslında. Çok yeni bir kuruluşuz.
İlk aronya fidelerini hibe destekleriyle toprakla buluşturan kadın girişimciler, Marcel markalı ürünlerini dünya pazarına açmaya hazırlanıyor.